Herkese merhabalar. Bu pazar günü, yani on sekiz Ekim akşamı Türkiye saatiyle yedide ilk yayınımızı yapıyor olacağız. Ee, ilk yayında konuğum Doktor Ahsen Özcan olacak. Biraz Ahsen'den bahsetmek istiyorum. Ahsen lisans eğitimini Orta Doğu Teknik Üniversitesi Biyoloji bölümünden aldıktan sonra yüksek lisans eğitimi için Sabancı Üniversitesi'ne gidiyor. Burada e, moleküler biyoloji, genetik ve biyomühendislik bölümünde e, yüksek lisans e, derecesini aldıktan sonra doktora eğitimi için Almanya'ya gidiyor. Almanya'da bulunan e, Max Planck Enstitüsü'ne bağlı mikrobiyoloji bölümünde doktora eğitimini tamamladıktan sonra da şu anda benim de bulunduğum M I T'deki McGovern Enstitüsü'nde e, çalışmalarına devam ediyor. Doktoradaki çalışmalarının bir ürünü olan e, makalesinin uzantısını aşağıda veriyor olacağım. E, dolayısıyla bu şekilde e, Ahsen'in çalışmalarıyla ilgilenen arkadaşlar bu makaleyi okuyup e, yayınımızdan önce Ahsen'in neler yaptığı ile ilgili daha geniş bir bilgiye sahip olabilirler. E, Ahsen hem doktor hem de doktora sonrası çalışmalarında CRISPR Cas dokuz teknolojisi üzerine çalışıyor. Bu teknoloji geçen hafta e, Nobel iki bin yirmi Kimya Ödülü'ne layık görüldü. E, ve bu teknolojinin uygulama alanları gerçekten çok geniş. Bu sebeple farklı uzmanlık ve ilgi alanlarına sahip olan izleyicilerimiz için çok yararlı bir yayın olacağını düşünüyorum. Pazar günü görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.